Çünkü kulun rızkının peşine düşmesi yahut tedavinin, devanın peşine düşmesi ve esbaba yönelik araştırması Cenab-ı Hakk'ın emri dolayısıyladır. Yoksa şifayı onlardan sağlayacağı için yahut rızkı onlardan sağlayacağı için değil. Böyle düşünürse Allah Azze ve Celle'ye şirk koşmuş olur. Çünkü nice doktora başvurursun, işinde çok mahir olsa bile Allah şifayı vermeye, vermemişse kavuşamazsın o şifaya. En sonunda doktor der ki ben senin bu durumunda olan nice hastaya bunları yaptım, iyileştiler. Allah şifa verdi ama sana vermiyor. Benim bildiğim budur. Daha fazlasını bilemedim yani. Ne var ki? Bu işin içinde başka bir şeyim var. Gördüğümüz hastalık, bildiğimiz hastalık. Nicesi aynı durumda araştırır, oraya buraya başvurur, işe kavuşur. Ama Allah Azze ve Celle sana dilemediyse sen kavuşamazsın. Bunların örnekleri, sayısız örnekleri ortadayken kulun esbaba tevessülünü, yani sağa sola başvurmasını, ister rızık aramak için, ister şifa aramak için bunları sağlayacak sonuca kavuşacak düşüncesiyle olursa kulun Allah Azze ve Celle ile olan ilişkisi bozulur. Müminler esbaba tevessülü salt Allah'ın emri diye yaparlar. Neticeyi, karşılığı, sonucu ancak ve ancak verenin Allah olduğu bilincine toz kondurmazlar. Elâ lehul halku vel emru. Çünkü yaratma da onun, emir de onun, yaşatma da onun. Bu anlamda bu ikisi arasındaki ayrım akla kara kadar birbirinden ayrı ve uzaktır. Halkımız bunu o kadar güzel oturtmuş ki ecdadımızın dilimize nakşettiği, yani adam gelse ticarethaneye güzel bir alışveriş yapsa, o gün çeki varsa ne diyor? Seni Allah gönderdi. Denk gelse bir tabip kendi şifasıyla ilgili sorduğu soruya bir tedavi öğretse, netice bulsa diyor ki seni Allah gönderdi.